Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi PlayStation oynarken üç sıfır Alanyaspor'u yendim. Sesim kısıldı spikerlik yaparken. Çok mutluyum şu anda arkadaşlar. Size bu sev- bu sevincimi sizlerle paylaşmak istedim. İzleyin arkadaşlar.
Well, they don't need to be reminded.
Çok mutluyum şu anda. İki Cenk Tosun golü ve bir tane de Salih Uçan'ın golüydü.
Well, there's some
Bakın Beşiktaş en iyisi. Siyah beyaz Kartal.
on the trophy.
İzleyin arkadaşlar, izleyin. İzleyin arkadaşlar, ne kadar ne kadar güçlüyüm bakın. Necip Uysal aldı kupayı, Necip Uysal. Necip Uysal kaldırdı Beşiktaş kupayı. Şampiyonlar Ligi kupasını aldı. Beşiktaş.
Fantastic.
Şimdi sevinçlerini yapıyorlar Beşiktaşlılar. Kartallılar, siyah beyazlılar.
The entire campaign. Memories, memories.
Aşağıya çektiler, yukarı çıkardılar. Beşiktaş Şampiyonlar Ligi kazananı. Kara Kartal. Necip Uysal çok mutlu, Cenk Tosun çok mutlu, Salih Uçan çok mutlu, Ghezzal çok mutlu. Hepsi çok mutlu.
Far and wide to follow their team. They're loving every minute of this, and why not? They deserve it.
Zıplıyorlar, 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 zıplıyorlar. Aşağı çektiler kupayı. Aldılar. Bir, iki ve üç. Şampiyonlar Ligi kazananı Beşiktaş. Şimdi fotoğraflar.
Have to make the most of.
Şimdi fotoğraflar çekiniyorlar.
These will be photos to cherish for years.
Ve en altta yazdığı gibi Beşiktaş C K UEFA Şampiyonlar Ligi şampiyonu.